Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ege bu savaşı. Anlatıyor arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabii arkadaşlar, son nerede kalmıştık? Undyne gelmişti ve bizim üzerinde olduğumuz platformu yok etmişti. Biz de çöplüğe düşmüştük. Böyle şelalenin aşağısında çöplerin yığıldığı bir yere düşmüştük. Burada kalmıştık ve devam ediyoruz. Hadi bakalım. Kafanı paslamış bisikletin üzerine koydun. Kornası çaresizlikle umutluyor sanki. Yıpranmış bir masaüstü bilgisayar kasası. İçi boş. Bir soğutucu. Bir mark markası yok. Ve eskimiş belirtisi göstermiyor. Bir çift dondurup, donup kurumuş uzay protein var ama. Sen alacak mısın? Çok şey taşıyorsun. Bir animenin D V D kabı. Kenarlarında çok ciddi pençe izleri var. Sararmadan hemen mankeni gibi gözüküyor. Dönmek istiyor musun? Hayır ya. Kalsın. Buna üzülüyorum aslında, biliyor musun? <laughs> Benimle savaşmak çok mu göz korkuttu ha? Ben bir mankenin içinde yaşayan bir hayaletim. Kuzenim de eskiden bir mankenin içinde yaşardı. Ta ki sen gelene kadar. Onlarla konuştuğunda hoş bir sohbet edeceklerini sandım. Ama söylediğin şeyler korkunç, şok edici, inanması güç. Onların mankenlerini tam yanından görünmez olarak izledim. Ne oldu lan? Aa, şey mi yapıyormuş? İnsan senin ruhunu altına edecek kadar korkutacağım. Aa, hakikaten lan şey yapıyormuş. İyi, güzel. Ya duran savaşma. Bağışla. Güçsüz, güçsüz, güçsüz. Vay, eğlenceli ya. Of, sizi man kafalar. Büyülerinizi nereye falan dikkat edin. Hey sen, büyü hakkında söylediklerimi unut. Seni yeneceğim ve ruhunu alacağım. Hadi be. Ruhunu bariyere geçmek için kullanacağım. Süslü bir mağazanın vitrininde duracağım. Sonra istediğim her şey benim olacak. Ha? Evet, sanırım bu kuzenim intikamını alır. İsmi neydi ya?
Eski manken pamukları bütün diyalog kutusunun üzerine dökülüyor. Neyse neyse neyse. O hadi bakayım. Hadi bakayım. Gebertin piçi. Hey çocuklar. Ah. Man kafa, man kafa, man kafa. Beni vurmanız gerektiğini söylememiş miydim? Beni vurmamanız gerektiğini söylememiş miydim? Peki. İşe yaramazlar. Kovuldunuz. Hepiniz. Değişeceksiniz. <laughs> Şimdi gerçek gücümü göreceksin. Üstünlükte olmayan kişilere güvenmek. Manken botlar. Büyülü füzeler. Manken botlar tekrar deneyin. Hadi be, çok pis vurdu. Manken botlar çok kötüsünüz. Geberiyorum. Ah iyi. Aman diyeyim eşyaya. Kardan ananı lan kardan da parçası demeyecektim. Manken botlar son saldırı. Yakala. Ah, olamaz. Bunlar diğer adamlardan da kötü. Bana ne, bana ne, bana ne? Arkadaşa ihtiyacım yok. Bıçaklarım var. Benim bıçaklarım bitti. Ama önemi yok. Ben seni ciddi sen de beni. Benim savaşmaya mahkum, benim savaşmaya mahkum kalacaksın. Sonsuza kadar. Sonsuza kadar. Sonsuza kadar. <laughs> Bu, bu lanet şey de ne? Aa, asit yağmuru mu? Unut bunu. Buradan gidiyorum. Özür dilerim. Sizi böldüm değil mi? Ben gelir gelmez arkadaşını hemen terk etti. Aa, hayır. Siz ikiniz eğleniyor gibi gözüküyorsunuz. Aa, hayır. Ben sadece selam vermek istemiştim. Aa, hayır. Şey, eve doğru yol alıyorum. Hmm, benimle gelmekten çekinme. Ama ısrar yok. Meşgulsen anlarım. Sıkıntı yok. Üzülme. Sadece aklımdan geçen bir teklif var. Geleceğim kanka, evine geliyorum. Hey, evim hemen burada. Görmek istersen diyor. Ya da istemezsen diyor. Rahatlatıcı bir sükunet hissediyorsun. İçin azimle doldu.
Şelaleye şehirden geldim. Senkron, komşumun kızı da senin yaşlarında. Adı Suzy. Bence siz ikiniz arkadaş olmalısınız. Günün güzel geçsin. Kuzey Blue'un yer doğu sıcak yer Temköy'ü. Aa dur. Tamam doğru. Garip oldu. Şu an çalışıyorum. Yani. Blok ailesi salyangoz çiftliğine hoş geldin. Evet. Tek çalışan benim. Bu mekan eskiden çok iş yapardı. Ama tek iyi müşterimiz bir gün ortadan kayboldu. Şimdi sadece sakallı adamın bir ayda bir geliyor o kadar. Oğlum bir şey değil mi? Ezgor çok kral adam lan. Harbi söylüyorum bak ha. Aa gerçekten geldin. Özür dilerim ben beklemiyordum. Çok bir şey yok ama evindeymişsin de var. Aa, şey yapmak ister misin? Müzik dinlemek falan filan. Aa, benim televizyonum. İzlemeyi sevdiğim bir program var bazen. Tamam. Aa, aç mısın? Sana yiyecek bir şeyler getirebilirim. Dur tahmin edeyim. Örümcek burgeri falan değil mi? Ha, aynen. Pardon. Hayalet burger. Bu hayalet sandviç. Denemek ister misin? Hayalet sandviçten bir ısırık almaya çalıştım. İçinden geçti. Aa, boş ver. Güzel bir yemekten sonra gözünü çöp gibi hissetmeyi seviyorum. Bir aile geleneğidir. Buna katılmak ister misin? Tamam. Beni takip et. İşte başlıyoruz. Hareket etmediğin sürece uzanacaksın. Yani sadece kalkmak istiyorsan hareket et. Vay be ruhum dinlendi. Tamam hadi eyvallah. Şey bu güzeldi. Teşekkürler. Sen şu müziklerine bakalım bak. Onca uzanmadan sonra kendine gelmen gerek. Bu C D ürkünç partide etkilenmiş. Çalacak mısın? Çalayım. Lanet olsun. Bu ambiyans tüm vücudum ürkünmüş gibi. Tatilleş müziği. Çal. Allah kahretsin. Bunlar nedir ya? Aa, bu sözlerini öğrenince eşlik etmemen zor. O <laughs> E bunu çalmadım. Ha dur hayır. Oo, klasik ürkünç müzik. Artık böyle şarkı yapma. Tamam kanka hadi görüşürüz ya. Allah kahretsin, kapat lütfen, müzik kapansın. Ha. Kanka çekil. Ben ben biraz kumar oynayacağım. Hadi bakalım. Oyun oynamak ister misin? Ardından yıldırım salyangoz deniyor. Salyangozlar yarışacak. Eğer sarı salyangoz kazanırsa sen kazanacaksın. Oylaması on altı. Tamam. Z'yi arka arkaya basarak salyangoz cesaretlendir. Hazır mısın? Bas. Bas koçum bas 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 bas. Bas hadi. Hadi bas. Bas. Hadi bas. Hadi hadi hadi. Hadi koçum hadi hadi hadi. Bas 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 bas. Hadi be kaybettik. Olsun dur kazanacağım kazanacağım kazanacağım. Dur. Yarış bitti. Aa, ikiniz de elinizden geleni yaptınız. Ama salyangoz yetersiz gözüküyor. Elinden gelen yetmedi. Aa. Bir oyun oynamak ister misin? Ama tamam tamam hadi hadi boş yapma. Hazırım. Şimdi taktiği ünlem olmadığı zaman basmak. Bas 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 bas. Aha harbiden hızlandı lan. Bas koçum bas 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 bas. Yetişiyor mu? Yetişiyor lan. Hadi abi bas. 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 Oradan geçiyor lan. Harbiden geçiyor lan. Hadi oğlum. Hadi lan kaplanım benim. Hadi bas. Bas. Hadi lan. İşte bu. Ya sen nasıl bir şeysin ya. Hadi bakayım. Yarış bitti. Kazandın. Tebrikler. Ödül olarak dokuz... Oğlum on altı vermedim ben sana. Üzgünüm. Bir şekilde kâr ettim. Oğlum dalga mı geçiyorsun lan sen? Sen sıçtın anasını satayım.
Tamam şimdi ben taktiği biliyorum. Olayım diyorum ben seni batırttım anasını satayım. Sen dur. Gerçi yetişemiyorum lan. Hadi yetişirsin be koçum. Hadi. Bas hadi. Kaybettim. Salyangöz ufak farklı yenildi. Ha. <laughs> Tamam tamam. Ay salyangoz buraya bakıyor. Ah sana biraz para vereyim. Kazanmış gibi davran. İşte bu. Ha dur anlayın mi var lan burada? Değil mi? Şuradaydı. Aynen. Yetenek çalınca sanki bir şey oluyor lan. Neyse yapacak bir şey yok. Ne var ne var ne var? Yaşayan bir şey. Selamünaleyküm. Aynen sen vardın ama.
Oğlum oradaki satılık komşu varsa var.
Aa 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 Deltarune.
Ha, ne olduğunu biliyor, bilmiyor musun? Bu zamanlar siz çocuklar ne yok ne okulu nerede var? <laughs> O Deltarune, krallığımızın amblemi, canavarların krallığı. <laughs> Güzel isim ha, her zaman derim. Yaşlı kral pamuk tavşan fasulye bile isim veremez. Onun aslında yazılı tarihinde öncesine dayanıyor. Asıl manası zamanla unutuldu. Tek bildiğimiz orijinalimiz canavarları temsil ediyor. Ve kanatlı dairede başka bir şey simgeliyor. Çoğu kişi onun kehanetteki melek olduğunu düşünüyor. Ha evet, kehanet. Efsane der ki yeryüzünü görmüş bir melek yukarıdan gelecek ve bizi özgürlüğe verecek. Son zamanlarda milleti kasvet mahvoldu. Bu kanatlı daire ölüm meleği diyorlar. Bir yıkım alamet. Bizi bu fani dünyadan kurtarmak için bekliyormuş. Bence ben o küçük daire görünce sadece çok hoş gözüktüğünü düşünüyorum o kadar. <laughs>
Tamam yeter. <clears throat> Boğazım çok acıdı seni konuşurken. Ha bunlar kötü ya. Dur ama bunlardan biri aynen. Var ya şu ilginç. Tamam hadi görüşürüz. Aa dur abi bakayım var mı benim üstümde böyle ıvır zıvır. Bilmiyorum.
Yaralı, yenilmiş ve korkulu hayatlarımız için insanlara teslim olduk. En yüce büyücülerinden yedi tanesi bizi yer altına bir büyüyle mühürledi. Dışarıdan her şey geçebilirdi. Ama sadece güçlü ruha sahip olanlar çıkabilirdi. Bu büyüyü bozmak için tek bir yöntem var. Yedi insan ruhuna eşit büyük bir güç. Bariyere saldırırsa yok olacaktır. Bu lanetli yerin bir girişi ya da çıkışı yok. Buraya bir insanın gelmesinin imkanı yok. Aşağıdaki bu yerde sonsuza kadar hapis kalacağız. Tamam arkadaşlar, köyü buldum. Bakın kayıtta mı? Aynen kayıttayım. Allah'ım yarabbim nedir ya.
Hoy, Temköy'e hoş geldiniz. Hoy, ben Temi. Ve bu da arkadaşım Temi. Hoy, ben Temi. Ve bu da arkadaşım Temi.
Boş yapınız. Bir şey hissediyorsun. İstemesizce azimle doldu. Tamamdır. Bulunalım. Ne var abi? Sopayı satalım.
Hoy, Tem dükkanına hoş geldiniz.
Sopa.
Wow. Gitmelisin sopa. Hmm, onu almam gerek sopa. Ama ünü için ödemem gerek. Hmm, Tem hep istemişti sopa. Hayır, ama...
Ya ya al. Sat abi bunu da. Yok abi. Kişi, kişi satılmaz ya. Hem günün masrafı. Ya bu, bu iyi bir zırh yapıyor diye biliyorum ya. Pahalı. Hem gevreği. İndirim pahalı. Ver abi. Seninle konuşmam ben ya. Sen biraz garipsin. Tamam, çıkalım artık yeter. Boy. Nereye gidiyoruz abi? Ha, arkanda mıydı? Arkanda. Abi şuna bak ya. Bildiğin aura kasmak için yapmış ya. <laughs> Aura farmları satayım anlayın. yedi. yedi insan. Dur.
yedi. yedi insan ruhu. yedi insan ruhunun gücüyle kralımız Kral Asgore Dreemurr. Tanrı <clears throat>
nasıl nasıl yapsam ya bunu?
Ne oldu?
Ne bileyim ya.
O güçle Asgore sonunda bariyeri kırabilecek. Sonunda yeryüzünü insanlıktan geri alacak. Ve bizim çektiğimiz acıları onlara geri verecek.
Anladın mı insan? Bu senin günahlarından arınman için tek şansın. Ruhunu teslim et. Ya da ben senin vücudundan söküp alırım.
An Undyne, savaşmana yardım edeceğim. Yo, başardığını Undyne senin tam önünde. Savaşmasını izlemek için önden yer kapmışsın. Dur. Kiminle savaşıyor ki? Hey, aynen bundan bahsetmezsin değil mi? Ha buradan. Ha dur. Bakayım. Yoldan geçen sohbet. Hmm. Eğer dileğimi söylersem gülmeyeceğine söz verir misin? Tabii ki gülmem. Bir gün altına gömüldüğümüz bu dağa tırmanmak istiyorum. Gökyüzünün altında durmak, tüm dünyayı seyredebilmek. Benim dileğim bu. Kahkaha atıyoruz. Hey, gülmeyeceğini söylemiştin. Özür dilerim ama çok komikti. Benim de dileğim bu. Yine de bir kehanet vardı. Bir melek. Yeryüzünü daha önce görmüş birisi. Dönecekti ve yeraltı boşalacak. <laughs> Sik kullanacağınız kelimeyi var ya. Yo. Yo. Burada olmaman gerektiğini biliyorum ama bir şey sormak istiyorum. Adamım bunu daha önce kimseye sormamıştım. Hmm, yo, sen insansın değil mi? <laughs> Adamım biliyordum. Şey, şimdi öğrendim. Yani Undyne dedi ki "Im, o insandan uzak dur." Ee, yani hmm, sanırım bu bizi düşman falan yapıyor. Ama bu işte berbatım. <laughs> Yo, bana kaba bir şey söyle de senden nefret edeyim. Lütfen. Yo, ne yani? Ben mi yapmak zorundayım? İşte başlıyoruz. Yo, ben ben senden tiksiniyorum. Adamım, ben ben adinin tekiyim. Ben ben artık eve dönüyorum. Yo, be, be- bekle, yardım et. D- düştüm. Ne yaptın o? Hürmet o. Gel adamım. Yo kanka. Eğer eğer sen arkadaşımı inciteceksen önce beni geçmen gerekiyor.
Gitti. Yo, beni cidden kurtardın. Sanırım düşman olmak sadece güzel bir hayaldi. <laughs> Onun yerine arkadaş olmalıyız. Adamım, gerçekten gitmem gerekiyor. İddia ederim ailem benim için merakla ölmüşlerdir. Koşma. Sonra görüşürüz kanka. İyi bir soru düşmedi. Herhalde fight alanını şimdi görürüz. Hatırlamıyorum. Aynen.
Yedi. Yedi insan ruhu ve Kral Asgore bir tanrı olacak. Altı. Bu zamana kadar topladığımız miktar. Anladın mı? Senin yedinci ve sonuncu ruhun sayesinde bu dünya değişmiş olacak. Öncelikle nedense bir gelenimiz olarak buraya kadar ulaşanlar için sana halkımızın trajik hikayesini anlatmalıyım. Her şey çok uzun zaman önce başladı. Hayır, biliyor musun? Başlarım bu işe. Neden sana o hikayeyi anlatmalıyım ki? Sen buraya ölmek üzereyken.
Ne? Neyse. <laughs> Çok komik.
Yani
Sen herkesin umutları ve hayallerinin önünde duruyorsun. Alphys'in tarih kitaplarında insanların havalı olduğunu sanmıştım. Devasa robotlarıyla ve çiçekleri süs kadın silahşörleriyle. Ama sen, sen sadece korkaksın. Benden tekrar kaçabilmek için tekrar o çocuğun arkası saklandın. Etkisiz yapmacık pabuç dalavelerini de unutmayalım. Oo, rastgele yabancılara sarılarak farklılık yaratıyorum. Herkes için ne değerli olurdu biliyor musun? Eğer ölü olsaydın. Bu doğru. İnsan, devam eden varoluşun bir suç. Senin hayatın biz ve özgürlüğümüzün ardısına kalıyor. Şu anda herkesin kalbinin tek yumruk attığını hissediyorum. Herkes hayatları boyunca bu anı bekliyordu. Ama hiç de gergin değiliz. Herkes yüreğini ortaya koyduğu zaman biz yenilmeyiz. Şimdi insan, buna son verelim. Şimdi burada. Sana azimli canavarlar nasıl olurmuş göstereyim. Hazır olduğunda öne çık. <laughs> Rüzgar oluyor. İçin azimle dolu. Ama arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelmek zorundayız. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video istiyorsanız arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.